Bugün sizlerle Clash of Clans bir video çekeceğiz. Şimdi açıyorum Clash of Clans'ı. Siz çok olabilir. Ona göre kısacağım. Evet, çok mu? Ona göre kısacağım. Çünkü benim sesim gelmiyor. Evet. Gençler şöyle saldırmamışlar. Ben çoktan başlamıştım yani 2-3 hafta önce. Full oldu. Altınlarımız 2'de 2. Güzel. Araştıralım mı? Barbarı 3 mü yapsak? Yok, duvarları yükseltelim. Yani dükkandan bir şeyler alalım. Şundan alak. Evet, güzel oldu. Bundan da yoktu zaten bunlardan da. Şimdi oldu. Duvarlara gerek yok. Lazım olduğunda alırız. Şöyle yapak. Yükselt. 30 dakika 10 yok. Yükselt. 15 kalsın. Bunları bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesini alalım. Nereye koyalım? Şura. Öbürünü de mi koysak? Ha, iki tane bomba var. Bombanın birini şurada koyak. Öbür diğerini <clears throat> boş yer var mı? Aha var. Şöyle şurada boş bir yer vardı. Neden olmuyor? Oldu. Oldu. Benim bir tane inşaatçımız daha var. Onunla ne yapalım? Bunu 8'in başlayalım. Yoksa açılır. Bu 5 5 topu 4 mü yapayım? Hadi onu 5 yapalım. Evet, şimdi bir saldırı yapmayalım. Bir dakika, araştıralım. Temiz sıfır oldu resmen. Ama şimdi saldırınca buluruz. Bu arada çok yani vakit yapmayacağım. 80. İksir deposu, iksir deposu. İksir deposu. Şuradan da alabiliriz.
Evet, çok güzel bir dalış yaptık. Bunu bana abim öğretti zaten. Abim oynuyordu, ben de onu istedim. Topu hiç sevmiyorum. Hadi. Topu hiç sevmiyorum. Gerçekten iksire de alsınlar. Hayır. Heh, güzel. Bir şey olmadı. Şu anda gördüğünüz gibi sol üstte azalıyor iksirler. İksirleri alalım lütfen. Evet. Tamam. Bana zaten iksir lazım. Altınlara da dalalım yani. Ne yapayım ya, siz de alıyorsunuz. Öbür iksir deposu yok. İksir de buradaydı herhalde. İksir laboratuvarı 2'miş. 5 herhalde. İyi aldık evet. Köy binasını alsak iyi olur bir yıldız. Hadi alak, hadi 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 hadi. Aa. Neyse iyi aldık da. Dolumuş. Oo, güzel. Şimdi bir şey yapacak şey yok. Aslında bir saldırı daha yapabilirim ama şu büyücü kulesini ben çok sevmiyorum. Ben klan girip destek isteyeceğim. Girelim şunu alıp. 6 nedense. King Wars diye bir klan. Bakalım, tamam, süper. İstek at. Attım. Oluyor mu? Adı atın. Ne attınız? Çok atmayın ha. Aa, güzel yani. Yani. Başka bir şey var mı diyeceksiniz? Gideyim yani ben de. Aynen. Geçit oluşunu yapalım ya. Allah aşkına yapalım ya. Nereden bırakalım? Bir dakika. Şuradan bıraksak. İksire gerek yok. Şuradan yardıralım ya. Bir deneyelim. Hadi dalalım lütfen lütfen hadi. Şu topu alın. Alın şu topu. Alın. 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 Oh. Oh. Tamam. Şimdi bunu alın. Lütfen. Hadi. Alırsınız siz. Hadi. Hadi alır. Ona dalma ya. Ona dalma. Üf.
Of ya. Var ya, hiçbir şey alamadık. Neyse. Yine ben bir şeyler eğiteyim. Şöyle yapalım. Ben şey yapıyorum çoğu zaman. Güzel. Tamam, şunu şöyle yapamadım. Yok. Bunu yükseltecektim de şunu falan çekeriz yarın. Evet, benlik bu kadar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bye.